Ve memleketimin güzel insanları. Çayıralan'dayız. Çayıralan'dan herkese selam olsun. Kar yağdı. 6 Mart saat 9.30. Dediğim gibi burada 4 santim kar var şu anda. Mart'ın 6'sı. Bağpınar'ında 10-15 santim arası kar varmış. Güzel yaylada herhalde 25 santimi bulmuştur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bir haber gelmedi. Olduğu kadar diyeceğim, olmadığı kadar tabii. Bakmak görmek hakikaten farklı. Dünkü videolarıma güzel yorumlar geldi. Sevindim. Bu videoda yorum atarsanız, like atarsanız, Gıdıklı'ya abone olursanız sevinirim diyeceğim. Arda bir de şöyle aşağıya göster istersen.
Rastgele rastgele.
İşin gücün rast gelsin. Ülfet abi, taş demir. Evet, dediğim gibi videoya memleketten bir haber yazacağım. Olduğu kadar tabii. Bu üçüncü çekişimiz. İlk defa böyle bir şey oldu yalnız bende. Videoyu aksattım. Yapamadım yani. Tripod'da daha iyi oluyor. Tek başıma daha iyi oluyordu. Ama olduğu kadar tabii. Olmadığı kadar. Yani öyle. Bugün böyle. Bakalım ne verebilirsek diyeceğiz. Evet. Halis abim demin el salladı. Hacı İbrahim abim bir yayladan geldi. Süt sağmışlar. Öyle. Kar yağışı var. Seçim yaklaşıyor. Bu ayın sonunda seçimimiz var. Memlekete, Çayıralan'ımıza hayırlı olsun diyeceğim. Evet, hakikaten su bereket demek. Her yer şu anda su. Ayaklarım da hakikaten ıslandı. Pek şey değildi ama olduğu kadar diyeceğim. Olmadığı kadar tabii. Tekrar bu tarafa al Arda istersen. Tekrar bu tarafa dön istersen. Girit denilmemiş gözükmüyormuş. Kurdun bayramın tavşan piyasada yok. Evet, dediğim gibi Kurdun bayramın tavşan piyasada yok. Ondan sonra Şık'ın, Mehmet'in, Şerafettin içeride meydancı olmuş. Tabi bize ne diyeceksiniz de işte laf olsun benimki. Evet, biraz oynattım kamerayı. Memleketi görmek isteyenlere diyeceğim. Dediğim gibi seçim çalışmaları var. Hamdi abinin oraya göstereyim diyeceğim. Sattam daha gelmedi.
Arı gene sigarayı yakmış piyasada. Fikret abim geliyor. Emekli oldu tabii Fikret abim de. Durumu iyi. İşin gücün rast gelsin Fikret abim. Sizin köyde kaç santim kar vardı abim?
Bizim köyde 10 santime yakın.
Yakın mı?
Yakın yakın 10 santıma yakın.
Bağpınar'ında da 10 santim var diyorlar abim. Hayırlısı abim.
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır.
Evet, Mart kapıdan baktırırmış, kazma kürek yaktırırmış. Hakikaten öyle. Dediğim gibi. Bakalım yani bakıyorsa hala. Evet. Zafer hocamın kahvenin önü dolu. Oraya doğru gitsek mi, gitmesek mi bilemedim. Pek ne yapacağımızı da bilmiyordum da işte laf olsun diye video oldu bizimki. Memlekette kar var dediğim gibi. İbrahim abim uğurlar olsun. Günaydın abi. Şen ortaklar gidiyor. Şen ortaklar. Ortaklık da bitmiş. Kahveyi saattiler yalnız. El değiştirdi. Evet. Çatlı'nın kahvenin yerine ne diyecekler şimdi?
Devam, Çatlı'nın yeri.
Gene Çatlı'nın yeriymiş. Çatlı'nın kahveye devam. Ana, ana dur, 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 dur. Tarihi kayıt bu. Uğurlar olsun Daştan'dayım. Evet dediğim gibi böyle yani bu kadar. Videomuzu böyle bitirelim. Yani laf olsun işte, çayranı özleyenlere diyeceğim. İçerik bulur muyum? İlerleyen zamanlarda içeriğim çok olacak. Bakalım hayırlısı diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel, yanınızda sevdiğiniz güzel insanlar olsun, kaliteli insanlar olsun. İyi seyirler.